Rahman ismi şerifidir de hitap ederken Ya Er-Rahman denmez. Ya Rahman, Ya Rahim, Ya Gaffar, Ya Settar denir. Cin davetine dairdir diye böyle bir şey ben hiç ne işittim ne okudum. Yani böyle söylemek.
Öyle söylemişler efendim hanımlara. Ki bir hanım kardeşimiz buraya az evvel gelmeden evvel söylediler bana. Ben de zat hallerinizden öğreneyim istedim.
Yok. Cenab-ı Hakk'a hangi ismi şerifiyle hitap edecek olursa o elif lam'le beraber söylenmez. Er-Rab'dır Cenab-ı Hak da Ya Rab dersin. Er-Rahman'dır. Hitap ederken Ya Rahman dersin. Ya Allah dersin. Ya Halim dersin. Ya Sabur dersin. Bir şey yok onun.
Bunlara başlarken bir destur alma gereği var mı acaba? Destur alınmadan yapıldığı için mi o vatandaş gece dolapların kapılarını açılır, kapanır görmüş? Diğer tabirle de La ilahe, la ilahe illallah diyormuş son her 99 ismin sonunda tesbih çekerken La ilahe illallah diyormuş da güya buna demişler ki diyor sen o la ilahe illallah dediğin için tehlikeden kurtuldun.
İyi okuyacağını
Bilinçsiz şekilde okuduğun için mi acaba o öyle bir...
elbette ki Esmaullahül Hüsna'nın hepsinin havası vardır. Hepsine müvekkel olan melaike-i kiram vardır. Onların zikri hususunda icazeti olan bir kimselerin efendim onu okuyacak talip olanlara izin vermesi, onun hal ve şanını anlaması gerekir. Çünkü her bir elleri şimdi her önüne gelene tabanca almak belki herkesin harcıdır ama tabancayı kullanabilmek herkese olmaz. İzinli olmak lazımdır.
Cenab-ı Hakk'ın güzel isimlerinde de efendim her zikr-ü tesbihin, mukaddes kelamın, Cenab-ı Hakk'ın kelamının hepsinin havası var, kuvveti vardır. Üzerine müvekkel melaike-i kiram, huddam vardır. Binaenaleyh herkes kitapta bir şey görüp de efendim kitapta böyle zikrederse bu olur, zikrederse şu gelir, şu gider diyerekten kendi kendine efendim bir işlere girişmesi sonunda ona ya korkutucu bir hal gelir, üzerinde kalır veyahut daha başka türlü ona bir sevmeyeceği bir hal gelir. Böyle işlerde elbette ki izinli olan bir kimseye danışması lazımdır ki o mezun olan adam ona ne kadar miktar bunu okuyabileceğini bildirsin ve izin versin. İzinsiz okuyuş bazı defa boşa dönen dolap gibi olur. Döner su çekmez. Döner araba yürümez. Her şeyin bir usulü istilahı vardır. Din manevi kuvvettir. Elbette ki ona inanan kimselere manevi kuvvet aşılanır. Sonra o kuvveti idare edemezse onu efendim mahkum eder. Nefsi oynar. Şeytan onu aksi yola çeker. Onun için elbette ki bütün dini hizmetlerde bilhassa ayeti kerimelerin ve Esmaullahil Hüsna'nın havası hakkında okumak isteyen, zikretmek isteyen kimselerin ehline danışmaları, ehlinden icazet almaları mühimdir.